Angat, kardeşim, nasılsın? Hı? İyi misin? Her zaman yanındayım. Her zaman.
Akşat'ın neyi var böyle? Buraya nasıl geldi? Heykel suya batırıldıktan sonra tedavi için hastaneye götürdüğümde bilinci yerinde değildi ki. Akşat'ı hemen hastaneye götürmem lazım. Ama nasıl? Sen haklıydın Akşat. Doğru söylemiştin. Yapamayacağım hiçbir şey yokmuş meğer. Dayan Akşat. Beni bırakamazsın, hayır. Kalkmak zorundasın. Ailen, restoranın, sevdiklerin, annen ve ben burada gelmeni bekliyoruz Akşat. Lütfen uyan. Lütfen. Tuhaf koşullar altında evlendik biliyorum Akşat. Buna rağmen beni her zaman destekleyip hep yanımda oldun. Bu şehirdeki herkes yapamayacağımı söyledi. Kimse bana inanmadı. Hata yaptığımda bile sen yanımda durdun ama biliyor musun? Hatalarımı düzeltmem için bana bir şans verdin. Beni her şeyi yapabileceğime sen inandırdın Akşat. Teşekkür ederim.
Vazgeçemezsin. Yapabilirsin Guddan. Her şeyi yapabilirsin.
Yani sen iyi bir eş olarak tüm görevlerini yerine getirdin aslında. Artık bir eş olarak ben de görevlerimi yerine getireceğim. Doktor, Akşat'ı ne zaman eve götürebilirim acaba?
Şu anda bir şey söylemek zor. Akşat ciddi bir kafa travması geçirmiş ve uzun süre suda kaldığı için ciğerleri suyla dolmuş.
Peki henüz tehlikeyi atlatamadı mı yani?
Ancak bilinci yerine geldikten sonra bu konuda yorum yapabilirim.
Akşat lütfen uyan artık. Bak uyanıp beni azarlayabilirsin de biliyor musun? Tüm bunlardan beni sorumlu tutabilirsin de. Çünkü bunda benim hatam var. Yemin ederim hiçbir şey söylemeyeceğim. Söz veriyorum sana lütfen. Ama bir şey söyle ne olur. Beni azarlamana o kadar alışmışım ki seni sessiz görmeye dayanamıyorum. Baksana Akşat lütfen. Yalvarıyorum uyan. Akşat sen... Sen neler söylüyorsun? Kardeş olmayı bırak, hiçbir şekilde hiçbir şeye layık biri değil o.
Sen kimsin ki bunu söylüyorsun? Kimsin sen? Anne. Kim bu kız ve burada ne arıyor? Neden susuyorsunuz? Biri bana cevap versin. Kim bu kız?
Akşat ben senin eşinim.
Bak Durga. Bu kızın evimize girmesine kim izin verdi söyle bana. Neden eşim olduğunu söylüyor.
Akşat sen... Bunu nasıl söyleyebilirsin? Beni nasıl unutabilirsin ki? Rol yapıyorsun değil mi? Senin adın olmadan benimki eksik kalır. Ben Guddan'ım. Eşin Guddan. Guddan Akşat Cindal'ım.
Sen deli misin? Neler saçmalıyorsun? Ben zaten evliyim. Sen nasıl benim eşim olabilirsin? Benim eşimin adı Antara. Antara Akşat Cindal. Antara. An...
Oğlum! Akşat!
Her şey yolunda mı?
Aslında Bay Jindal ciddi bir kafa travması nedeniyle kısmi hafıza kaybı yaşıyor. Yani bu gibi durumlarda hasta hafızasının bir kısmını kaybedebilir. Aynısı Bay Jindal için de oldu. Guddan'la evlendiğini hatırlamıyor. Bu yüzden annesini, kardeşini ve gelinlerini tanıyabilir. Ama Guddan'ı maalesef tanımıyor. Bu çok acı.
İşlerin böyle gittiğine çok sevindim. Gerçek ortaya çıksaydı, Adi bu evde bir an olsun bile kalmamıza izin vermezdi. Bak, sana bir şey söyleyeyim. Tanrı bizi desteklemese de kesinlikle kayınvalidemin tarafında değil.
Guddan neler yaşadığını anlayabiliyorum. Akşat'ın durumu kritik. Hafif şok veya stres onun için tehlikeli olabilir. Bu yüzden hepiniz sabırlı olmalısınız. Özellikle de sen Guddan. Akşat'ın hafızasında senin bir yerin yok. Senden ricam buna dikkat etmen, tamam mı? Sana bir yabancı gibi davranabilir. Buna alınmamalısın. İzninizle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.